Merhaba, ben Başak. Nasılsın? Hayatın nasıl gidiyor? Sen bu videoyu izlerken bile değişebilecek kadar tuhaf bir şekilde güzel veya kötü gelişmelerden haberdar olabilirsin. Hatta belki de şu an benim hayatım gibi her şey iyiyken peş peşe kötü haberlerle başa çıkmaya çalışırken bulabilirsin kendini. Devam edemeyecek, ilerleyemeyecek kadar yorgun ve güçsüz ama aynı zamanda hala çabalamak isteyen, bir umut olduğunu bilen bir ruh halinde olabilirsin. İşte o an tam da başarman için denemen ve korkularını kenara bırakman gerek. Dipte hissettiysen artık yükselmenin vakti gelmiş demektir. Unutma, mutsuz olmak da ihtiyacın olan bir duygu. Çünkü tüm mutsuzlukların hayatına yeni bir yön çizmene, kendini geliştirmene teşvik edecek seni. Kaygı ve korku doludur insan, ancak hayali ve hedefi olan cesaret etmeye neden bulabilir. Kendiliğinden de cesaret gelmez, denedikçe gelir. Ancak denemenin de ön koşulu ne istediğini bilmek, amacını belirlemektir demiş Sadi Şirazi. Şimdi bir örnek vermek istiyorum. Ampulü kim icat etti desem, hepimiz biliyoruz değil mi? Edison'un ampulü icat ettiğini ilkokul çağındaki herkese öğretiyorlar. Ama onu icat etmek için 10.000 kez denediğini çoğu kişi bilmiyor. Sadece kimin neyi bulduğunu öğreniyoruz. Sahi sen çok istediğin bir şey için kaç kez denedin? 3, 5 ya da belki hiç denemedin. Neden denemedin?
Daha iyisi olması lazım. Böyle olmaz. Daha iyisini yapabilirim.
Mükemmelliyetçilik,
Kötü yaparım şimdi ya, millet dalga geçer.
beğenilmeme korkusu,
Şunu da atlatalım, kesin başlayacağım artık.
sürekli ertelemek,
Benim yaptığımda ne var ki? Herkes yapar.
kendi gücünün farkında olmamak. Bunların hepsinin seni geriye çekeceğini sen de biliyorsun. Mükemmel hiçbir zaman olmayacak. Elinden geleni yaparak içindeki sesi dinle ve harekete geç. Benim Girişimcilik Vakfı'na katılma isteğim ve başarı motivasyonum, gelişen, üreten ve sürekli kendisini yenileyen bu dünyanın önemli bir parçası olabilmek. Ve ben bunu yapabilmek için elimden geleni yapacağım, içimdeki sesi dinleyeceğim ve şu anki gibi harekete geçeceğim. Çünkü bu benim yaşama amacım.